Fenerbahçe'den transferde sürpriz bir karar çıktı. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe yönetimi, Fred için ara transferde gelecek teklifleri değerlendirmeye karar verdi. Fenerbahçe'de yıldız ayrılığı geldi çattı. Fred'in hali hazırdaki performansından memnun olmayan Fenerbahçe yönetimi, Brezilyalı orta saha ile makul şartlarda ayrılmayı gündemine aldı. Fenerbahçe'de zamansız ayrılık, FRED vedası, Fenerbahçe'deki son dönem performansıyla sürekli tartışma konusu olan Fred, Sarı lacivertli yönetim tarafından resmen gözden çıkarıldı. Brezilyalı yıldızın olaylara yaklaşımından memnun olmayan Fenerbahçeli yöneticiler, makul bir anlaşmayla birlikte Fred'e veda etmeye ve ara transfer döneminde sürpriz bir isme imza attırmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'de FRED ve maaş çıkmazı, Fenerbahçe'den aldığı yüksek maaşı, ülkesinde ya da Avrupa'da bulması zor görülen Fred'in, ara transferdeki olası ayrılığının önündeki en büyük engel olarak şu anki kontratı öne çıkıyor. Ayrıca da Brezilyalı orta saha, geçtiğimiz aylarda ülkesinin basınına konuşmuş ve Brezilya'ya dönmek istediğini belirtmişti. Fenerbahçe'de FRED'in performansı, Fenerbahçe'ye ilk transfer olduğunda yüksek tempolu oyunlar oynayan ama sonraki dönemde genel olarak ritim bulamayan Fred, sarı lacivertli formayla toplamda 95 maça çıkmış ve 9 gol ile 16 asistlik katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe Fred'i nereden transfer etmişti? Süper Lig devi, yıldız orta saha için Manchester United ile anlaşmış ve yaklaşık 9,75 milyon euro bonservis ödemişti.